Niğde'de 40 yıldır berberlik yapan 50 yaşındaki Yavuz Çelik hem mesleğiyle hem de müziğe olan tutkusuyla dikkat çekiyor.
Gözünden tanırım dertli insanı. Seni de benim gibi bir yakan olmuş.
Küçük yaşlardan itibaren müziğe ilgi duyduğunu ifade eden Çelik, asıl hayalinin konservatuvar okuyarak profesyonel bir müzisyen olmak olduğunu belirterek hayatın getirdikleriyle bu hayalini bir kenara bırakarak berberlik mesleğini seçtiğini dile getirdi.
Müziğe derinliğim çocukluğumdan belli. Yani ilkokul birden belli var. Aslında hayalim konservatuar okuyup müzik adamı olmaktı. Ama yine çok sevdiğim mesleğimi, yani kuaförlüğü tercih ettim. Bununla beraber de tabii müşterilerim bunu bilip işte sahne aldığım yerlerde bunu görüp duyunca buraya geldiği zaman motive olmak için, mutlu olabilmek için benden istek istiyorlar. Ben de onların isteklerine karşılık veriyorum tabii. Onlar da mutlu, ben de mutluyum. Ben de hiç olmazsa deşarj oluyorum. Bu şekilde tıraşı bitiriyoruz. Ücrete yansıtmıyorum tabii. <laughs> Müzik söyleyen insanın duyguları çok geniştir. Müzik söyleyen insan zaten çok güzel insanlardır. Duygularını onlar bu şekilde dile getiriyorlar. Aslında içine kapanıktır ama müzikle hep dışarı atmışlardır. Müzik duygusu olan insanlar güzel insanlardır. Aslında hep düşündüm ama biraz işlerden dolayı, işime yoğunlaştığımdan dolayı, biraz zamanla alakalı olduğu için aslında çok hayalim yani. Gerçekten çok hayalim. Ama inşallah ölmeden orayı da sonuçlandıracağım.
Yavuz Ustam, bir türkü patlat da modumuz yerine gelsin yani.
Tabii ki abim, ne demek ya. Modunu hemen yükseltiyorum abi inşallah.
Tamam.
Hayalle yaşarken gerçek dünyada alaylıyım ben. Ama müzikle ilgilenen bütün hocalarımızla, söyleyen insanları hep takip ettim. Onlarla hep yoğunlaştım. Takip ettim. Oradan eğitimimi aldım. Öyle diyelim yani. Ama özel bir eğitim almadım. Vallahi çok acayip bir ilgi var ki her gelen mutlaka bir tane <laughs> şarkı istiyor. Onu isteyince de tabii o ona, o ona söyleye söyleye gelen ondan sonra diyor ki abi bir şarkı söyleyip tıraş etse. Tabii bazen de insanın motivasyonu önemli yani. Her dakika, her saniye aynı şekilde olmuyorsun ama onları kırmamak adına onlara yardımcı oluyorum. Kendimi de mutlu ediyorum. 2017-2018 gibiydi. Çekimlere falan katıldım. Sonra elemeleri de geçtim. Ondan sonra işte Niğde'ye nasip oldu. Orada bıraktım o hayalimi. Ben biraz nasibimi geri çevirdim. İsterim hayallerini bırakmasınlar. İnsan sevdiği işi yapacak.
Ha şöyle bir şey, o müzik benim çok sevdiğim bir duygu, çok sevdiğim bir şey. Kuaförlük de öyle. Ama içinde insanın mutlaka ukde kalıyor. Ukde kalmaması için insan hayatta en sevdiği işi yapacak. Çünkü başarılı olmanın tek sonucu, hedefi sevdiği işi yapmak. İnsan sevmediği işi yaptığı zaman başarı elde edemez yani.